Hoş geldiniz, merhaba.
Selamünaleyküm abi.
Böyle üst kat alayım efendim.
Olur abi.
Şöyle dilerseniz menüye bakın efendim.
Ben kaşarlı lahmacun, bir tane de kuzu şiş alayım. Bir de meze olarak neleriniz var?
Hemen yardımcı olayım. Meze tepsinizi getireyim.
Tamam. Tamam.
Sunayım efendim size hemen.
Tamam, teşekkür.
Şöyle zeytinyağlı meze istediğiniz bir şey efendim.
Kaşarlı mantar alıyorum ben.
Bir tane kaşarlı mantar.
Evet, kaşarlı mantar.
Başka istediğiniz bir şey var mı beyefendi? Tamam, kaşarlı mantar yeterli.
Yok abi ya. Kaşarlı mantar. Kaşarlı mantar istemiştim sadece ama.
Kaşarlı mantarımız geliyor efendim. Bunlar başlangıç olarak ikramlarımızdır efendim. Çiğ köfte, tulum tereyağı, bostana salatası, mevsim salata. Bunlar ikramımızdır efendim.
Bayağı iyi.
Kaşarlı mantar efendim. Kaşarlı lahmacunumuz. Kuzu şişimiz efendim.
Hemen kaşarlı mantarımızı alalım. Tak. Bu da son lokmam ya gerçekten.
Afiyet olsun.
Sağ olasın abi.